Avrupa ülkelerine yük taşıyan tır şoförleri Hamzabeyli sınır kapısındaki 20 kilometrelik tır kuyruğunda sahur yapmak zorunda kaldı. Türkiye'nin farklı illerinden aldıkları yüklerini Avrupa ülkelerine götürmek için sınırda 20 kilometrelik tır sırasında bekleyen ihracat kahramanları sahurlarını dorselerinde bulunan yemek depolarında yapıyor. Tır sürücüleri yüklerini teslim etmek ve yurt dışına çıkmak için günlerce Edirne'den Bulgaristan'a açılan Hamzabeyli sınır kapısında oluşan 20 kilometrelik tır kuyruğunda bekliyor. Tır sürücüleri yaşanan kilometrelerce tır kuyruğunun sebebinin Türkiye'nin ihracatının artmasına ve gümrük kapılarının yeterince geçişlere karşılık verememesine bağlıyor. Ramazan ayında oruç tutmak için zor şartlar altında sahur yapan sürücüler yaşadıkları sorunlara çözüm bulunmasını istiyor. Öte yandan sürücüler hafta sonunda tır kuyruğunun daha da artacağını belirtti. Kayseri'den yüklediği yükü Fransa'nın Strasbourg kentine götürmek için sınırda sıra bekleyen tır şoförü Ali Osman İlik.
Yükü Kayseri'den yükledik abi. Kısmet olursa Fransa'ya gidiyoruz, Strasbourg'a. Yükümüzü oraya boşaltıp tekrar oradan yük bulup döneceğiz abi inşallah. Allah kısmet ederse. Vallahi evden uzaktayız mecbur abi, iş gereği olması gerektiği gibi. İşte sahurumuzu dolapta yapıyoruz. Saati geldiğinde, vakit yaklaştığında. Sürüşümüz bittiğinde çekip yatıyor gerektiği gibi. Tekrardan iftar yaklaştığında geliyor. Yine her zamanki gibi dolabı açıyor, yemeğimizi hazırlıyor. Yemeğimizi yiyip çalışma varsa çalışıyor, yatış varsa yatıyor abi. Yani olduğu gibi evden uzakta işte sıralardayız. Çayımızı demliyor, ekmeğimizi ısıtıyor, yiyeceğimizi hazırlıyor abi. O şekilde yapıyor bir şeyler, yiyor. Yani şu sıralar olmasa da atıyorum bir tır parkı olsa, tır parkına arabayı çekip de orada rahat rahat yapabilsek daha iyi olacak ama 17. kilometreden girdim abi. Yaklaşık bir 2 saat falan oldu. Şu an 14-14.30'dayız.
Ya zor oluyor tabii ki şu an mesela Ramazan ayında bu soğukta bu yani bu sıralarda yani titreyerek yemek yediğimizi gördün işte bizim. Yani zor şartlarda çoluk çocuğumuzun rızkı için tabii bu yollara gidip geliyoruz mecburen. Tuvalet sıkıntısı var, yemek sıkıntısı var. Ramazan ayı özellikle bizim bu tır şoförü şartlarında oruç biraz zor oluyor ama Allah yardım ediyor yani.
19 kilometreydi galiba ilk girdiğimizde. 14 kilometre falan kalmış galiba. Öyle devam ediyoruz işte, her zaman çekiyoruz bu sıkıntıyı. Yapıyoruz dolaplarda, biz alıştık, 18 senedir bu yollardayız. Böyle devam ediyoruz yani. Ramazan böyle geçiyor işte bizim için de.